Evet abi, şimdi ne yapıyoruz? Bu ipi buraya gerdik. Bu nedir bu?
Buna mani ağacı derler. Kışlık olarak burada kesip odunumuzu yapacağız.
Evet, havalar soğudu malum.
İstedim vermediniz da yarımı alamadım. Çok istedim olmadı da gülmedim gülemedim. Ben de her insan gibi yuvamı kuramadım, yuvamı kuramadım. İki çift lafım vardır da anam ile babama. Koydunuz kurtuldunuz da bizi kara toprağa. Sevdadan öldü yazında benim mezar taşımı. Terk ediyorum sizi da doyamadan yaşımı. Söyleyin da söyleyin oy, bizden ne istediniz? Bir can yetmedi size da iki cana kıydınız. Bile bile kıydınız da yarımdan ayırdınız. Elinize ne geçti da murada mı erdiniz? Vicdanınız rahat mı? Şimdi mutlu musunuz? Şimdi mutlu musunuz? İki çift lafım vardır da anam ile babama. Koydunuz kurtuldunuz da bizi kara toprağa. Sevdadan öldü yazında benim mezar taşımı. Terk Ediyorum sizi de doyamadan yaşımı. Söyleyin de söyleyin oy, bizden ne istediniz? Bir can yetmedi size de iki cana kıydınız. İki çift lafım vardır da ana bile babama. Koydunuz kurtuldunuz da bizi kara toprağa. Sevdadan öldü yazında benim mezar taşımı. Terk ediyorum sizi de doyamadan yaşımı. Söyleyin de söyleyin oy, bizden ne istediniz? Bir can yetmedi size de iki cana kıydınız.
Gitme turnam bizim elden, gitme turnam bizim elden. Dön gel Allah'ın seversen, ayrılık ölümden beter. Dön gel Allah'ın seversen. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
İkrar verdim, dönülür mü? İkrar verdim, dönülür mü? Kalbi hain görülür mü? Yarsız devran sürülür mü? Dön gel Allah'ın seversen.
Sabah 8'de geldik. Şu an saat 6'dan 6 geçiyor.
Gitme turnam, vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. Gitme turnam, vuracaklar, kanadını kıracaklar.
Bu gözler neler gördü, bu gönül neler sevdi, bu ömür seninleydi, sen bilemedin. Bu gözler neler gördü, bu gönül neler sevdi, bu ömür seninleydi, sen bilemedin.
Evet Abdurrahman abi, daha bitiremedik herhalde odun işini.
Evet, yakıt bitti.
Sen
Evet, bittiğine göre böyle oldu.
de yoruldun tabi.
Aynen bu kadarlık.
Bu gözler neler gördü, bu gönül neler sevdi, bu ömür seninleydi, sen bilemedin. Bu gözler neler gördü, bu gönül neler sevdi, bu ömür seninleydi, sen bilemedin. Gözümün gördüğünü, gönlümün sevdiğini, ellerin bildiğini sen bilemedin. Gözümün gördüğünü, gönlümün sevdiğini, ellerin bildiğini sen bilemedin.
Ya tam gelecek aha seni dinli siktiğimin iplerini bir görüyor musun ya?
İnşallah burayı aldı.
Ya.